Kriz değil. Ama bu kafayla gidersen kriz kapıda. Şu bypass'ı bir an evvel yaptır.
Zamanı var.
Hayır yok. Senin fazla zamanın yok. Kalbine giden dört damar tıkalı.
O ameliyat masasına yatıp da kalkamamak var.
Ağam ben anlatamadım galiba derdimi.
Son bir işim kaldı doktor. Biraz daha zaman. Çok az daha. Ondan sonra söz sana olacak ama ameliyat.
Vallahi ne diyeyim ki? Seninle uğraşırken ben kalp krizi geçireceğim. Şimdilik müsaade.
Sizi uğurlayayım, buyurun.
Baba niye inat ediyorsun? Ya bir şey söylesene Zeyno Ana.
Ne söyleyeyim bu katır gibi inatçı herife?
Bunca yıllık doktoruyum. Ya bir günde evet de be. Bir günde evet de.
Buyurun doktor bey.
Ne yaparsanız yapın ameliyata ikna edin. Edemezseniz bakın açık söyleyeyim.
Biliyorum doktor, biliyorum.
Hadi eyvallah. Yine uğrarım.
Teşekkür ederim. Güle güle. Baksana.
Buyurun ağam.
Bu adamlar nereden çıktı?
Köyden getirdik. Reşo ağam tedbiri attırdı.
Ama size vasiyet edeyim. Eğer ki alnımdaki bu lekeyle ölürsem bir çukur kazacaksınız. Atacaksınız beni içine. Örteceksiniz üstümü. Taş maş dikmeyin başıma. Mezarımın yerini kimse bilmesin. Bilmesin ki namusunu temizlemeden geberdi gitti diye kimse mezarıma tükürmesin.
Mezar taşsız olmaz Reşo Ağa. Onu da ben yazdıracağım. Namusluydu ama ahmak ve inatçıydı diye.
Dilime sögen bari Müslüman olsa.
Eğer içine işlemiş bu töreler olmasa kızını gerçekten öldürmek ister miydin?
Ne biçim soru bu?
Zeliha'yı öldürmek. Kalbinin ta içinden geçen sahiden bu mu?
Bana onun adını anma.
Ben pek emin değilim de.
Gidin başımdan. Yorgunam. Yalnız bırakın beni.
Çıkalım kızım. Bırakalım bu yaşlı ve inatçı adam tek başına ölsün. Ne bakıyorsun? Yalan mı? Bütün inatçı adamlar yalnız ölür. Bir Allah'ın kulu olmaz yanlarında.
Ya inatçı karılar nasıl ölür?
E onlar da öyle ölür. Hadi yürü kızım yürü. Ne dediğini bilmiyor yaşlı. İnatçı hem de bunak. Hadi bırak Allah aşkına şunu.
Be, yaşlıymış. Sen kendine baksana.
Bana bak. Arkamdan konuşma.
Ne kulakmış bu be?
Murat'cığım. Murat. Murat'cığım. Hadi kalk bir tanem. Hadi.
Baba. Baba.
Efer beni gurbetiye beke.